Geçen sezon Erol Bulut yönetiminde ligin en iyi iç saha takımlarından biri olmasına karşın deplasmanlarda çok zorlanan Gaziantep Futbol Kulübü bu sezona çok iyi girdi. İlk dört haftada alınan on puanla yüzler gülüyordu. Ancak sonraki süreç hiç de Gaziantep ekibinin beklediği gibi ilerlemedi. on kişilik Galatasaray'a duraklama dakikalarında yediği golle mağlup olan Erol Bulut'un öğrencileri evindeki Ümraniyespor beraberliği sonrası üst üste Trabzonspor ve Kasımpaşa'ya deplasmanda kaybetti. Sezon başındaki iyimser hava hızla dağılmıştı ve sırada iki çok zorlu maç daha vardı. Adana Demirspor'la evinde berabere kalan Kırmızı Siyahlar sezonun belki de en kritik maçında Arabam nokta com Konyaspor'u deplasmanda yenmeyi başarıyordu. Ancak bu kritik galibiyette istikrar sorunlarının önüne geçmeye yetmedi. Alanya deplasmanından yenik ayrıldıktan sonra evinde Kayserispor'a da yenilen Gaziantep Futbol Kulübü, Dünya Kupası arasına VavaCars Fatih Karagümrük deplasmanında aldığı beraberlikle gitti. Ligin başına kıyasla yaşanan keskin form düşüşüne karşın Erol Bulut'un takımı onuncu sıraya yerleşmeyi başardı. Tıpkı geçen sezonki gibi topu genelde rakibine bırakan Gaziantep ekibi, yıkılmaz bir kaleye çevirdiği iç sahada da son üç maçını kazanamamanın sıkıntısını yaşıyor. Gaziantep ekibinin iç saha performansı şimdilik negatif yönde değişmiş gibi görünse de değişmeyen biri var. O da Maxim. Takımın en yaratıcı oyuncusu Maxim bu sezonda sorumluluk almaya devam ediyor. Geride kalan on üç maçta üç gol ve beş asistle sekiz gole doğrudan katkı veren Maxim'in en büyük yardımcısı ise Figueiredo. Kırmızı siyahların gol yükünü yine beş kez fileleri havalandıran Brezilyalı çekiyor. iki bin on beş iki bin on altı sezonunda Fenerbahçe forması giyen Lazar Markovic de beklentileri şimdilik karşılamış görünüyor. Sırp oyuncu iki gol ve iki asistle gol yollarında sorun yaşayan takıma destek vermeye çalışıyor. Gaziantep Futbol Kulübü'nün geride kalan on üç haftalık performansını beIN Sports yorumcusu Olcay Çakır sizler için değerlendirdi.
Gaziantep takımı Erol Bulut'la beraber sezona bence mükemmel bir başlangıç yaptı. Ve bu başlangıç sonrasında ligin zirvesindeydi. Sonrasında klasik düşüş dönemi ki bu her takım için geçerli olabilecek bir durumdu. Ve ağırlıklı olarak da kadro genişliği, derinliği çok fazla olmadığı için de e, bu düşüş normal karşılanmıştı. Birçok ma- maçında gol atarak bitirdikleri maçlarda kazanabilecekleri karşılaşmaları da kaybederek e, maçlardan çıktılar. Akabinde kaybedebilecekleri bazı maçlarda ki Konya maçı buna iyi bir örnektir, kazanarak çıkmasını bildiler. Bence önemli bir puanları var. Yani bu ilk evre için Dünya Kupası evresine kadar toplayabildikleri kadar puan toplamı olan hedefinde olan takımlardan bir tanesiydi Gaziantep takımı. Ve bence bunu Erol Hoca ve öğrencileri başarmış oldu. Şu an için ligin denge takımlarından bir tanesi. Biraz e, saha ve seyirci dezavantajı ile e, uğraştıklarını da hatırlatalım. Haliyle şu anki on altı puan bence e, oradaki eşitleri içerisinde değerlendirildiğinde bence çok kıymetli. Dünya Kupası arası Erol Hoca ve e, ekibi açısından, oyuncular açısından bence önemli bir fırsat.